Eş Genel Başkanı Mithat Sancar, partisinin il eş başkanlarıyla bir araya geldi. İmralı başvurusundan kimyasal silah kullanma iddialarına kadar birçok başlıkta değerlendirmelerde bulundu. Sancar, Emek ve Özgürlük İttifakı'nı Türkiye'nin çözüm gücü haline getirme çağrısı yaptı.
HDP eş Genel Başkanı Mithat Sancar, partisinin il eş başkanları toplantısında gündemi değerlendirdi. Kritik bir süreçten geçildiğini ifade etti, yol ayrımına dikkati çekti.
Özgürlüğe, demokrasiye, barışa, emeğe giden yolu mu inşa edeceğiz? Yoksa tekçi, otoriter, despotik yönetimin daha da kökleşmesinin zemini mi güçlenecek? İşte bunu belirleyecek olan şey mücadeledir. Toplumsal ve siyasal mücadeledir.
İktidarı eleştirdi. Toplumsal mücadeleyi güçlendirme çağrısı yaptı.
Karşımızda tekçi, otoriter, yasakçı ve sömürücü bir iktidar düzeni var. Seçime sadece oy verme, aday tartışması gibi konularla yoğunlaşmanın doğru olmadığının altını çiziyoruz. Asıl olan bütün bunları güçlü bir toplumsal mücadele ve kararlı bir siyasal yürüyüşle birlikte yapabilmektir.
Erdoğan'ın çocuk tavsiyesiyle ilgili ifadelerine yanıt verdi. Kullandığı dilin savaş politikalarının bir yansıması olduğuna değindi.
O sözler anlık bir ifade, boş bulunmanın sonucu dile gelmiş birkaç cümleden ibaret görülemez. Bu anlayış en teknik ve hafif tabirle nüfus mühendisliği olarak adlandırılabilir. Bu politikaların temelinde yatan zihniyetin adı da ırkçılıktır.
Sancar, TSK'nın kimyasal silah kullandığına dair iddiaları da gündemine aldı. Söz konusu iddiaların bağımsız heyetlerce incelenmesi için çağrıda bulundu.
Ortada haberler var, önemli iddialar var. Bu iddialar yüzeysel açıklamalarla, tehditlerle geçiştirilemez. Bunların da üstü örtülür, geçiştirilirse bu ülkede savaş politikaları daha da derinleşecek, toplumsal yaralar daha da büyüyecek, sömürü düzeni daha da kökleşecektir.
Adalet Bakanlığı'na İmralı'ya gitmek için yaptıkları başvuruyu değerlendirdi.
İktidar İmralı üzerinden çeşitli manipülasyonlar yapmak istiyor. Bizler çözüm için, barışın yolunu açmak için ve bu dönemde her türlü spekülasyonun, manipülasyonun önünü kesmek için Bu görüşme talebinde bulunduk.
Emek ve Özgürlük İttifakı'nı büyütme çağrısında bulundu.
Bu ittifakı genişletmemiz gerekiyor, büyütmemiz gerekiyor. Türkiye'nin çözüm gücü haline getirmemiz gerekiyor. Birliğimiz bizim en büyük servetimizdir. Farklılıklarımız ise zenginliğimizdir. İktidar zayıflıyor diye oturup bekleyecek, kendi kendine kaybetmesini bir şekilde varsayacak naifliğe de hiç sahip değiliz.